Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Pad komutuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu videoda bitireceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Dördüncü bir videoya daha geçmeyeceğiz. Şimdi diğer bir özelliğini e, işleyelim. Geldim dedim ki burada bir çizim aç. Ve gel hemen şuraya bir daire oluştur. Bu dairenin merkezinden hatta buradaki aralığa direkt otuz diyelim. Ve bunun çapına da gelelim yüzdeye. Şimdi çizimden çıktım. Pad komutuna tıkladım. Ve yüz milimetre kalınlık verdim. Peki Mirror Extent'te aynısını yüz milimetreyi veriyorduk arkadaşlar. Çünkü yani çizdiğimiz çizgi orta düzlem olarak kabul ediyordu. Yukarıya doğru kaç milimetre uzunluk veriyorsak aşağıya o kadar gidiyordu. Ben diyordum ki bunu yüz milimetre verelim. Aşağıya da yirmi üç buçuk milimetre verelim misal. Geldim buraya dedim ki yirmi üç buçuk milimetre. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yapalım. M çizgiden de gör. Çizgiden aşağıya yirmi üç buçuk milimetre. Çizgiden yukarıya da yüz milimetre ölçüde bir katı oluşturdu. Ee, diğerlerini işlemeyeceğim arkadaşlar. Kullanım mantığı aynı. Şimdi şu normal to profile geçelim. Onayladım. <clears throat> Şimdi tekrardan bir çizim yapalım. Gel diyorum bu düzlemden başla. Şöyle bir dikdörtgen olsun. Hatta bunu da ne yapalım arkadaşlar? Merkez noktası ile yapalım. Diyorum ki buranın aralığını otuz ver. Dikdörtgenin ee, seksen yap. Gel bunu da yüz yap. Nerede olduğunun bir önemi yok arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi geldim bunu çizimden çıktım. Benim birinci profilim bu. Geldim. E, hatta bu yüzeyde çizim dedim. Buradan geldim arkadaşlar. Şöyle bir açı verdim. Açım kaç olsun? Diyorum ki açım yetmiş beş derece olsun. Yani on beş derecelik bir eğimle e, katılaştır dedim.
Geldim buraya. Path komutuna tıkladım. Profilim bu mu? Evet bu. Geldim arkadaşlar direction, e, direction'a. Bu çizgimi seçtim. Bakın anında ne yaptı? E, bu çizgiye göre katılaştırmamı yaptı. Benim yüksekliğim yine yüz milimetre. Fakat bu e, yetmiş beş derecelik açıyla yüz yirmi, e, yüz milimetre oluşturdu. Ve onayladım. Bu komutun da daha doğrusu bu özelliğinde kullanım şekli böyle. Şimdi bir sonraki seçeneğe bakalım arkadaşlar. Geldim diyorum ki ee, nasıl yapalım onu? Tekrar şöyle bir dikdörtgen oluşturdum. Geldim buradan uzunluğuna, pardon aralığı otuz dedim. Buraya seksen dedim. Buna da yüz yirmi dedim. Şimdi çıktım. Katılaştır diyorum bunu. Kaç milimetre? otuz milimetre olsun bu sefer. Ve tik verdim. Dışarıya doğru beş milimetre tik olsun. Aynen böyle arkadaşlar. Ee, şu merge ends e, komutunu kullanacağım. Hatta tiki yapmıştık. Bu sefer diyorum ki neutral fiber dedim. Geldim buraya beş diyorum ve onaylarım. Yani bir taşla iki kuş vuralım arkadaşlar. O yüzden dedim. Şimdi diyorum ki buradan çizim başlat. Birincisi gel böyle bir çizgim olsun. İkincisi gel böyle bir çizgim olsun. Hatta açılı olsun. Çok da önemli değil. Arkadaşlar istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Ben direkt çizgiyi kalınlaştırmakla şey yapacağım, çizim yapacağım. İsterseniz buraya da dikdörtgen çizip de aynı işlemi görebilirsiniz. Ben zaman fazla kaybetmemek adına böyle bir şey yapıyorum. Geldim buraya path dedim. Onayladım. Bu sefer reverse direction diyorum. Tersine kaç milimetre? otuz milimetre olsun. Geldim buradan tik dedim. Ee, hatta bunu tıklayalım. Kaç kalınlığında olsun? üç kalınlığında olsun. Merge ends deyince bakın arkadaşlar ne yaptı? Kalan kısmı kendisi otomatik olarak tanımladı. Gördüğünüz gibi. Ve preview diyorum. Onaylıyorum. Evet arkadaşlar, oradaki özellik de bu işimize yarıyor. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz.
Hocam ben buraya bir tane daha eklesem ne olur? Ve buraya bir tane daha eklesem ne olur gibisinden düşünebilirsiniz. Çizimden çıktım. Bakın arkadaşlar, istediğiniz kadar ızgara çizin. Onu otomatik olarak kendisi algıladı ve tamamladı. Şöyle bir çift tıklayayım. Anlatacağım başka bir şey var mı? Ona bir bakalım. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, pet komutuyla anlatacaklarım benim bu kadar. Arkadaşlar bu uygulamayı size ben vereceğim. Hepsini takıldığınız noktaları tek tek e, kontrol edip bakabilirsiniz. Bunun katılım, e, daha doğrusu komuta girmek isterseniz de gelin herhangi bir katıya çift tıklayın. Bu sizi zaten pencereyi açar. Nasıl yaptığımı da gösterir. Ee, dediğim gibi videoyu izlerken adım adım ilerleyin. Mesela sadece birinci katıyı oluşturdum. Siz de uygulayın. İkinci katıyı oluşturdum. Siz de uygulayın. Bu şekilde sıra sıra giderseniz bu komutu çok iyi şekilde öğrenmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, pet komutuyla anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.